Bu haftanın kehanetine bakalım neler söylenecek sevgili dostlar, neler verilecek. Evet, her şeyden önce biliyorsunuz ki yeni ayın etkisiyle beraber bir haftaya giriyoruz. Yeni ay yengeçte gerçekleşmiş olduğu için yengeç neyi temsil eder? Suyu temsil eder. Su kenarında daha çok e, rahatlama söz konusu ama unutmayalım ki su dalgalanır, deniz dalgalanır. Burada duygusal dalgalanmayı da temsil ediyor. Yani birçok çiftimizde sorunlar da yaşanacak olmuş olduğunu gösteriyor. Rahatsızlık olarak da mide ve özgüvende sorunlar yaşanılacaktır sevgili dostlar. O zaman şöyle diyebiliriz, duygusal anlamda yeni bir dönem şeklinde diyebiliriz. Ama yeni ayda aynı zamanda hala dua ederek isteklerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Güçlü bir şekilde özgüveninizi yukarıya çekmelisiniz. Lütfen yeni ayda dua edelim. Bu hafta dua haftası şeklinde değerlendiriyorum. Ve aynı zamanda tek başına her şeyi yapmaktan vazgeçmelisin diye bu yeni ayda sürekli insanlarla konuşmamız gerekiyor. İletişimimizi güçlendirmemiz gerekiyor ki amacımıza ve isteklerimize ulaşalım. O zaman bu nedir sevgili dostlar? İş arayanlar işlerini halledecekler. Aileyle ilgili iletişimi daha çok güçlendireceksiniz. İçsel huzurunuzu oluşturmak çok çok önemli. Küsler de barışacak. Bakın konuşmayı temsil ediyor ya sevgili dostlar. Küs olan kişilerin barışmış olduğunu, geçmişten bu yana sorun yaşayanların bu sorunlarını çözmüş olduğunu gösteriyor. O zaman bu hafta sorunlarımızı da çözebileceğiz. Küslükler de barışacak ve kafamıza takılan sorular, sorunlar, bunları halletmek için de yine insanlarla iletişimimizi güçlü tutacağız. Güvenlik duygumuz çok fazla ön planda olmuş olduğu için de sevgili dostlar yine belki sert bir girişim yapabiliriz. Burada çünkü ailemizin de sorunlarını çözme dönemindeyiz. Ama lütfen bu kavgasal olmasın. Sizlerden rica ediyorum. Konuşarak halledelim ve fazla para harcamayalım. Çünkü enerjimiz de artacak. Duygusal dalgalanmada tam net olarak ne istediğimizi bilmeden alışveriş yapma durumu da söz konusu olacaktır sevgili dostlar. Hepinize güzel bir hafta diliyorum.